Kısa sürede tam on beş kilo verdi ve bambaşka biri oldu. Büşra Pekin iki yıl içinde adeta yeniden doğdu. İşte başarılı oyuncunun inanılmaz değişimi sadece magazinde.
Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor.
Her şeyin başı sağlıktır sözüne hemen herkes dört elle sarılır. Birçoğumuz için sağlık ve huzurun yanında maddiyat ikinci planda kalır. Dinç ve formda görünmenin yollarından biri de fazla kilolardan kurtulmaktır şüphesiz.
Komşunun kızı kampta, sporda stepte, terzi mukadder, satıp saldım malı mülkü, gizli saklısı kalmadı, topumuz niyette.
Kimi ünlüler de zayıflamak uğruna kendilerini spora adamaktan, yediklerine içtiklerine dikkat etmekten, hatta ameliyat masasına yatmaktan dahi çekinmedi. Büşra Pekin de bunu başarıp bambaşka biri oldu adeta.
Başkası, başkası, ah nafile, bambaşkası.
Aslında Büşra Pekin balık etli tabirinin birazcık üzerinde bir kiloya sahipti. üç yıl önce azmedip bir ay gibi bir sürede altı kilo birden veren Pekin bu başarısından sonra formuna hep dikkat eder oldu. Pekin, Murat Boz'la başrolünde yer aldığı Hadi İnşallah başta olmak üzere Mucize ve Tatlım Tatlım'da da önemli ve başarılı işlere imza attı.
Markette kimi görsen beğenirsin. Ya da dur şöyle sorayım. Markette kimi görsen daha önce beğenmişsin?
Bir kadın mı?
Kilo üstüne kilo verip estetik ameliyatı olduktan sonra adeta tüm çehresi değişen Büşra Pekin dört ay önce verdiği röportajda bakın neler söylemiş.
Film o kadar keyifli ve neşeli ki zaten galada izlediğimiz gün hemen ertesi günü bir daha izlemek için sinemaya koştuk. Galalar dışında da yani. Çok tatlı, çok eğlenceli.
Görenler neler söylüyor?
Ya çok beğeniyorlar. Özellikle herkesin favori seçtiği bazı sahneler var.
Spor yaparak ve doğru beslenmeyle bir yılda on beş kilo veren başarılı oyuncu sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflarla herkesi şoke etmeye devam ediyor. Bu pozlarda Pekin'in epey kilo verdiği ilk bakışta fark ediliyor.
seksen, seksen, yüz altmış, Allah neler yaratmış, dünya dönmüş tersine, bir nasıl karışmış.
Senelerdir ekranda balık etli bir kadın olarak boy gösteren Büşra Pekin adeta bambaşka biri oldu.
doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var.
Gün geçtikçe eriyen ünlü oyuncuya helal olsun Büşra demekten kendimizi alıkoyamıyoruz doğrusu.
Hiç konuşmadık biz ya. Ee, en çok hangi yemekleri sevdiğimizi. Sushi sever misin mesela?
Yani balık çok severim. Yani illa pirinçle birlikte yiyeceksem de hamsili pilav yerim. Huşi.
Ne?
Huşi.
Sen mi buldun bunu?
Evet, ben buldum hamsi huşi.
Alemsin ya.
Fit bir görünüme kavuşan Büşra Pekin, görenler inanmıyor ama sonuç ortada. Sağlıklı bir diyet uyguladım, spor yaptım, benimkisi azmin zaferi açıklamasını yaptı.
Başkanım, seni eşimle tanıştırmak istedim. Başkanım aşkım. Merhabalar.
Merhaba canım.
Başkanım, <laughs> size nişanlımı getirdim.
Can merhaba.
Fazla kilolarından kurtulduktan sonra hayatı değişen Büşra Pekin, bu süreçte imza attığı başarılı işlerin sayısını çoğalttı. Pekin'i azimli duruşu için kutlarken hayatında sağlık ve huzurun hiç eksik olmamasını diliyoruz.